Orta Çağ İslâm Uygarlığında Türk Bilginleri. Orta Çağ'da Türkler, bulundukları yerdeki siyasi ve ekonomik istikrarsızlık ve buna mukabil İslam halifelerinin istikrarlı yönetimi ve bilginleri himaye etmelerinden dolayı yavaş yavaş Asya kıtasının orta bölgelerinden güneye doğru inmeye ve 8. yüzyıldan itibaren İslamiyet'e girmeye başlamışlardı. Müslüman olan Türklerden birçok bilim adamı çıkmıştır. Bunlardan ilki Türk bilim adamı Harezmi'dir. Milattan sonra 750 yılı sıralarında Hazar Denizi'nin doğusunda Harezm kentinde dünyaya gelmiştir. Tarihte cebir üzerine yazılmış ilk müstakil kitabın yazarı Harezmi'dir. Ayrıca bugünkü cebir terimi de Harezmi'nin bu kitabından gelir. Kitap el-Muhtasar fi el-Cebr vel Mukabele biçimindeki kitabın adında bulunan el-Cebr kelimesi Latince'ye çevrilirken el-Gebra biçimini almış, böylece günümüzdeki cebir terimi ortaya çıkmıştır. Bir diğer büyük Türk matematikçi Abdülhamid İbni Vasi İbn Türk, 9. yüzyılın ilk yarısında yaşamıştır. İbn Türk de Harezmi'de cebir konusunda oldukça erken tarihlerde birer eser kaleme almışlardır. Her ikisinin de Türk oluşu, özellikle de Orta Asyalı oluşları, Orta Çağ İslâm uygarlığında Orta Asya'nın önemli bir yeri olduğunun en büyük göstergelerinden birisidir. Bir diğer Orta Asyalı bilgin El-Fergani'nin de hayatı hakkında pek bilgi yoktur. Bugün Özbekistan'da bulunan Fergana'da doğmuştur. Astronomi ve matematik alanlarındaki çalışmalarıyla bilim tarihinde yer alan Fergani'nin, Abbasilerin hizmetinde çalışmış olduğu bilinmektedir. Bir diğer bilginse 940-998 yıllarında yaşamış, Horasan'da Herat'la Nişabur arasında bulunan Buzcan kasabasında doğan Ebul Vefa el-Büzcani'dir. Dönemin önde gelen astronom ve matematikçisi olmuştur. Yapmış olduğu gözlemlerle bulduğu parametreleri batılı astronomlar uzun süre kullanmışlar, astronomiye yaptığı bu katkılardan dolayı ayın kraterlerinden birisine onun adını vermişlerdir. Profesör Doktor Melek Dosay Gökdoğan, Keşf-i Kadim'den Vaaz-ı Cedide, İslam Bilim Tarihi ve Felsefesi, sayfa 167-170, 31 Ocak Mevlana Takvimi.